Bugün size fil dişi modelini göstermeye çalışacağım anlatarak. İki tane yaptım şimdi. Önce zürafenin karnına batıyoruz. Bir tane yapıyoruz. Ondan sonra yaptığımız zürafenin karnına batıyoruz. Yine çekiyoruz. Sonra bir, bir diğer zürafenin altına geçiyoruz. Biraz şekil veriyoruz. Hı. Tekrar yapıyoruz aynı şeyleri. Biraz hızlandırayım. Fil dişi modelimiz bu şekilde. İğne oyasında önemli olan düğümleri sağlam atman ve şekli güzel vermen, eşit vermen, dengeli vermen. Düğüm atmadan önce şekli verirseniz daha kolay olur. Ve ayarlarsanız. Tekrar yapıyorum size. Önce bir zürafe, ondan sonra zürafenin yaptığımız zürafenin karnına batıyoruz. Ondan sonra aşağı iniyoruz. İşte gördüğünüz gibi. Tamam.